Hemen en yakışıklısı abim.
Zaten ee, tebligat tutanağı. Bunları bu yırtmış bunu da. Ee, tabii tabii.
Yazdırdı değil mi size onu? Yazdırdı.
Yeşilbaş, Yıldırım'dan verilme kırk üç bin dört yüz. B sınıfı ehliyet, kırk beş ceza puanı var. Araç iki bin on bir siyah Fiat Punto otomobil, muayenesi yok.
Onu söyledi bana, biliyor musun abi? Muayenesi yok dedi bana. Ama dedi üç ay dedi ertelemeli vermişler abi.
Yasaklı günde dışarı çıkmanın kabahatler kanununa göre cezası var. Ondan dolayı sana ceza gönderecekler daha sonra. Biz sadece bunu bildiriyoruz. Bildirim olarak. Cem, tableti aç, kırk dört bir B'den cezasını yaz. Şey, kırk dört bir B miydi o sürücü belgesinin yanında taşımamak? He, ondan cezasını yaz.
Abi, ama ehliyetin durumunu söyledim abi size.
Şimdi senin T C'den sorgunu yaptığımız zaman o ehliyetin var da otomatikman ehliyetin yanında yok demek oluyor.
Tamam, ehliyet var. Ama beli
Ehliyetin yanında olsaydı ehliyet bilgilerini de soracaktı. T C'den sorduğumuz zaman otomatikman sürücü belgen yanında değil oluyor. Şimdi biz sana işlem yapmak zorundayız. Yapmadığımız zaman işimizi eksik yapmış oluruz.
diyorsunuz ki sizin söylediğiniz kelimelere biz aslında inanmıyoruz abicim.
Değil. Canlı yayın, canlı yayın.
Bir şey söyleyeceğim sana abi. Ben hafta içleri şimdi şoförlük de yapıyorum abi.
Su.
Nasıl olacak bu iş?
Sen ehliyetini e, belediye vermeyecek.
Belediye bana hiçbir şey vermiyor abi bu konuyla ilgili.
Nüfus müdürlüğüne gideceksin ha.
Ta, ta işte yanlış söylüyorum. Nüfus müdürlüğü.
Ehliyetin, ha, ehliyetini kaybettiysen diyeceksin ki benim sürücü belgem kayıp. Sana onlar geçici nüfus sürücü belgesi verecekler. A dört şeklinde bu şekilde geçici belgedir o.
Kağıdı böyle kağıt vereceğim.
Yeni ehliyetin gelene kadar onu kullanacaksın. Bu şekilde.